Evet, silahımızı aldık. Var. Lan. Gidiyorduk. Bir dakika alma. Bunu basacağız. Eyvah. İş kötü. Beleşkili. Adam geliyor arkamdan ya. Ay çok şanslıyım. İlk mermim headshot gitti. İkisini de alacağım bunların. Çok iyi. Gazeli de vurduk. Abi hala benim şeyim yok mu ya? Kitim varmış ya. Şimdi boost hallederim ya biz bu işi. Boost halledelim. Bir de şu bizonu alabilirim arkadaşlar. Ya adam gel tepeme. Kafayı yiyeceğim. Hem arkamda hem önümde adam var. Bana shot diyor mecbur olarak. Tam üstünde adam var. Önümün de üstünde. Al. Burada mısın? Gerçekten mi? Eyvah. Abi bir yerlerde adam <laughs> var ama nerede, kimin nerede olduğunu anlamıyorum. Bunları alayım. Evet. Vallahi her an karşılaşabiliriz de birileriyle dostlar. İnanın. Lan başka bir şey mi deseydim acaba? Aa, herifler mekayı aldılar lan. Nerede aldılar? Lan bu tepedeki herif beni çıldırttı. Dur bakayım bu gelmişken şuradan bir gitmeye çalışayım tepeye ya. En fazla ölürüz, yeniden başlarız.
Gel gel. Aa, ulan. Olaya bak sen ya. Vuracağım adamı öldüm. Evet, açılmış şurası dolu belli ki. Aha. Abi bunlar bot. Ben bunlara sıkmayacağım. Bunlar güzel kafa karışıklığı yapar. Altta galiba. Evet. Ha, biri öldü. Nasıl oluyor çatıda? Tam olarak anlamadım nerede olduğunu. Sanıyorum. Çok iyi abi, farkındaysanız bak çok stratejik oynadım. Botları yem diye saldım ortaya. Ben çekildim geriye, bekledim abi. Ya adamlar ikisini de var. Adamlar botlar aldılar. Ben adamlar ikisini aldım abi. Çok stratejik bir oyun stilinde bulundum burada. Bilinçli bir tercihti. Farkındaysanız zaten dedim ki botları vurmayacağım. Gelsin botlar, kapı karışıklığı yapsın. Ve aynen dediğim gibi de oldu. Bir dakika. Bot galiba ya. Evet, bot. Oğlum bak kasıyor, korkuyorum ha. Lan. Bot mu kastırıyordu? Osman! Lan öl! Lan kill başı hediye var, ölsene! Heh. Osman'ın arkadaşı var şimdi orada bir yerde. Loot yapıyorlardı iki kişi. Ama göremiyorum şu an, gözden kayboldu Osman'ın arkadaşı. Düşünsenize çatıya bir çıkıyormuşum. 3 tane 4 tane adam beni bekliyormuş orada. Gel dayı seni bir kucaklayalım diye şöyle.
Aa, adam açıkta. Allah Allah, çabuk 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 çabuk. Abi son anda kaçtı. Çağlayan. Ben de gürleyen, merhaba. Aa! Abi diyorum Pochinki'nin işini bilmiyorum. Allah abi buralarda bir dümenler dönüyor ama şu an tabi çözümleyebilmiş değilim yani dümenleri. Ama var burada bir dümen. Birileri var yani, tezgah kurmuş birileri. Çok uzakta adam gördüm şuraya geçen eve. Uçarak geçti. Abi siz görmemişsinizdir. Ben tabi 27 inç ekrandan oynadığım için her şeyi görüyorum. Ah! Hocam doğru attım inşallah. Bir tık önüne. Herhalde şu an yanıyor. Tamam. Çok mükemmel. Aha! Solan. Hadi be. Oğlum bu manyak mı lan? Diğer arkadaş şurada bir yerde. Kurtarmaya gidecek onu galiba. Böyle bir şey yok kardeşim. Sen öldün zaten. Bak gel. Gel biri biri. Oo, oğlum eski emolar vardı lan. Hatırlar mısınız emoları? Geçen de bu konuşmayı yapmıştım. Bak iyi ki gitmemişim. Yerler kalabalıkmış, gördünüz mü? Ah, ev dolu. Kardeşim benim. Gizli gizli etrafı izliyor adam bak. Gidiyorduk neredeyse. Gördüm adamı. Geliyor. Sabit mi duruyor lan o? Bin.
Çok güzel sonuncu. Yo, sonuncu değil, iki kişi daha var. Aa, baygın verdik ona. Onun arkadaş o mu mermi yetecek mi bana ya? Neyse şurada lootum vardı benim. En kötü bundan alırız bir şeyler. Ulan nerede duracağım şaşırdım. En iyisi şurada yatmak çünkü tepe görür beni. Ayakta olursam şurada adam varsa çok rahat vurur. En güzeli yatmak da o taraftan da gelen de olabilir. Onu vurdum ya orada. Bak tam üstümde şurada bir yerde. Şu alanı versin, 20 saniye kaldı zaten. Lan! Bana sıktı birisi. Allah belanı vermesin. AVM var burada. Birisi alana öldü. Burada bir yerde AVM'li var. Gördüm. Bana bakıyor. Ne yapacağım, nasıl vuracağım onu? O mu vurur beni? Arkadaşlar şu an 20 kilo alamazsam harbiden oturup ağlayacağım ya. 20 kilo ayıcık var çünkü ama adam bana bakıyor direkt. Evet. <laughs> Nasıl koydum ama. <laughs> Herifin var ya iflahını yemin ediyorum gevrettim yani. Aa, bu olmaz, bir dakika. Şurası daha iyi. Tamam. Sanıyorum çıkmak zorunda. Ama AVM'si var işte, çok tehlikeli yani. Bir tane headshot denk getirdiği anda direkt meftayız. Bu alan gelip benim de dibime dayanacak. Ama onu sanıyorum gazda bırakacak ya. Onun çıkması lazım oradan şu an. Yerde falan mı sürünüyor diye. Aha. Hala aynı yerde sanıyorum. Ya hile falan olmasın da tek isteğim o. Eyvah ya, tam adama verdi alanı. Olmaz ki ya. Ya arkadaş alanı tam adama verdi ya. Bu nasıl bir kaderdir be. Vallahi olacak iş değil ha. Yemin ediyorum olacak iş değil. Bir tane yedi. Allah belanı versin seni silah gibi. Mermim de kalmadı, görüyor musunuz? E ne yapacağım şimdi? Eyvah. İki tane vurdum abi. İki tane vurdum ya. İki tane vurdum ya. Ayıp ama abi. Bu nasıl bir son oldu ya?
Gördüm adama. Yeter be. Oğlum ne biçim son oldu bu ya? Allah Allah. Vallahi billahi. Uğraştırdı yani. Of be. Vallahi çok zor. Oo, hasara bak lan. 3 3 3 3. 3333 hasar 22.